Of, başım çatlıyor. Su şişem nerede benim? Neredeyim ben? Neresi burası ya?
Anneciğim lütfen birazcık sessiz ol. Bak kız duyacak.
Duyarsa duysun. Duyarsa duysun. O utanmıyor, ben mi utanacağım?
Yani yalvarırım anne, ne olur birazcık sessiz ol ya.
Ne edepsizlik. Ben ömrümde böyle edepsizlik görmedim. Edepsiz.
Ne yaptım ben ya? Of. Uf, salak Zehra. Beyinsiz Zehra. Hayır senin neyine böyle içki içmek, böyle oyunlara girmek? Of. Hayırlı sabahlar efendim. Öpeyim ben.
Lüzum yok.
Çok özür dilerim. Ben gideyim en iyisi.
İsabet olur.
İyi günler.
Siz de toparlanın. Çabuk.
Zehra!
Kızmaya geldiysen buyur çünkü ne desen haklısın.
Kızmaya gelmedim. Sen iyi misin? Ya dün gece de iyi değilim diye sayıklayıp durdun.
Ha o önemli bir şey değil. Kardeşlerin şikayetlerini geri çekmezler artık değil mi?
Ya sanmıyorum. İstanbul'da kalmamız şartıyla kabul etmişlerdi. Şimdi Bursa'ya döneceğiz.
Ama şansımızı denedik.
Evet. Gayet de güzeldi hatta planımız ama işte biraz pratikte patladık.
Öyle öyle. Biraz patladık.
Öyle oldu.
Sana bir şey diyeyim mi? Bursa'ya dönme. Yani yapmak istemediğin bir şey sırf annen, baban ya da herhangi biri istiyor diye yapma bence. Hem bu senin hayatın, onların değil. Hayatını geri almak için ne gerekiyorsa onu yap. Bak ben yapmadım, acısını çok çektim.
Sağ ol. Aklıma yazdım.
Neyse benden bu kadar. Kendine iyi bak.
Sen de. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Zehra. Ben de sana bir tavsiye verebilir miyim? Eğer iyi değilsen kimseye iyiyim deme. Yani eline bir şey geçmese bile en azından geceleri daha rahat uyursun.
Aklıma yazdım. Sağ ol. Hem bu senin hayatın, onların değil. Hayatını geri almak için ne gerekiyorsa onu yap.
Eğer iyi değilsen kimseye iyiyim deme. Yani eline bir şey geçmese bile en azından geceleri daha rahat uyursun.